Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sınav kurtaran notları devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci kısımdayız, sınav kurtaran notlarımız. Bakalım neymiş, bugün neyi kurtaracağız? Arkadaşlar bugün de fiiller kısmını kurtaracağız. Evet, şimdi fiiller konusunda güzelce çalıştık. Sorularımızı çözdük ama hocam çözerken bazen hangi sorunun benden ne istediğini bilemiyorum veya nerede, ne zaman, neye bakacağım bilemiyorum diyen öğrenciler hemen bu videoyu dinlesin arkadaşlar. Şimdi burada rahatlıkla ben size nerede nereye bakacağınızı söyleyeceğim. Hadi bakalım, birinci notumuz. Diyoruz ki evet, soru bizden ne istiyor bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde basit çekimli fiil vardır derse arkadaşlar, basit çekimli ya da buna basit zamanlı da diyelim isterseniz, bunu da bir yazalım. Basit zamanlı fiil vardır ya da basit çekimli fiil vardır derse bir fiil tek bir kip eki alacak arkadaşlar. Bunu alıp almadığına bakalım, tamam mı? O zaman ne yapacağız? Biz cümleyi okuyacağız. Cümle içerisindeki fiili bulacağız ve fiil olacak. Kesinlikle fiil olacak ama mekmak ekini alan bir kelime bulacaksınız ve bir tane kip eki alacak. Hocam bizim kaç tane kip eki vardı ki? Arkadaşlar bizim 9 tane kip eki vardı. Bir 9 tane kip ekini bir hatırlayalım mı? Birinci kip ekimiz arkadaşlar, hatırlayın, ben notu verdim. Melisa'ya emir yok demiştik, hatırlayın. Melisa'ya emir yok dediğimiz kipler bunlar dilek kipleri, yani tasarlama kiplerinin 4 tanesi buradan. Hocam diğeri neymiş? Diğeri de yor, acak, mış ve d arkadaşlar ve r yoracakmıştır diye de hatta bunu eğer formülize edecek olursak bu şekilde de bir notumuz var demiştik. Yoracakmış d r, ama R'yi dikkatli olun, bu R ayrıdır. O zaman bu kip eklerini ben hemen şöyle bir hatırladım. Melimalı neydi arkadaşlar? İsterseniz bunları da bir bilelim. Melimalı gereklilik kipi, S, S dilek şart kipi, Y kaynaştırma biliyorsunuz, E istek kipi. Emir'in de zaten kip eki yoktu. Bu da emir kipi diyoruz. Peki yor neydi? Yor şimdiki zaman arkadaşlar. Ecek gelecek zaman. Mış öğrenilen geçmiş zaman. D bilinen veya arkadaşlar görülen geçmiş zaman ve R'de geniş zaman olarak ben 9 tane kip ekini hafızama aldım. Aldım mı? Çok güzel. Adam bana dese ki basit çekimli fiil vardı dediği zaman bir tane fiil bulun ve bu 9 kip ekinden sadece birini alsın arkadaşlar. Ya meli'yi alsın, ya mış'ı alsın, ya s'yi alsın ya da hiç emir kipi olmadığı zaman emir kipinin ekini almamış olsun. Gene biz basit çekimli fiil diyeceğiz. Bakın kip eki olmasa da emir kipini basit çekimli fiil sayıyorsunuz. Buna dikkat edin, tamam. Peki mesela okudum sözcüğü, hemen bakalım. Okumak fiil mi arkadaşlar? Evet, fiil. Bakın okumak fiil. D, dili geçmiş zaman, evet burada var kip eklerinden biri. Biz buna haber kipi diyoruz. Ha, bu arada bunlar da haber kipleridir. Bunlar dilek kipleridir arkadaşlar. Peki o zaman almış. M nedir hocam? Şahıs eki. Arkadaşlar şahıs eki bizi çok fazla ilgilendirmiyor. Alsa da olur, almasa da olur şahıs eki. Ama yeter ki bir tane kip eki alsın. Demek ki biz buna basit çekimli fiil diyeceğiz. Peki okusak? Evet, okumak gene fiil. S, Direkt şart kipi, yani bir tane kip eki almış. Şurada da bir tane yazayım ki birinci çoğul şahıs eki arkadaşlar. Burada da gene almış şahıs eki. Demek ki biz bir tane kip eki gördüğümüz için buna da basit çekimli fiil diyeceğiz. Oku. Bakın demin dediğim not. Arkadaşlar bu emir kipi, kip eki yok ki burada. Şahıs eki de yok. Alsa da olur, almasa da olur şahıs eki. Zaten kip eki yok emir kipinde. O zaman gene ben buna basit çekimli fiil diyeceğim. Çünkü bir tane ek almış oluyor. Eki yok da. Peki okumuşuz. Gene okumak fiil mışmış. Bakın öğrenilen geçmiş zaman ya da duyulan geçmiş zaman. O zaman burada bir tane almış. Biz okumuşuz da bu da şahıs eki var. O zaman bunu da sayarım. Okuyalım. Bakın EA ne eki? İstek eki. O zaman bu da şahıs ekidir. O zaman burada da gene bir tane kip eki almıştır. Peki okurlar, okumaktan okurlar anlamında dikkat edin bunu. Her akşam kitap okurlar anlamında, yoksa isim olarak değil. Buradaki R de geniş zaman eki, yani bir tane almış. Onlar okurlar da şahıs eki, üçüncü çoğul şahıs eki. Demek ki bizim arayacağımız husus bu. Tamam. Cümleyi okuyorsunuz. Cümle içerisinde bir tane fiil olan sözcük bir kip eki alacak. Bu 9 kip ekinden herhangi biri fark etmez. İsim sorarsa isim de alacaksınız ama olay bu. Buna bakacaksınız. Var mı sıkıntı? Yok, süper. O zaman bu cepte. İkinci nota bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde bileşik çekimli fiil ya da bileşik zamanlı, bunu da lütfen böyle sorabilirler. Bazen zamanla çekim aynı vardır derse fiil olan, gene dikkat edin, fiil olan sözcük iki tane kip eki alacak arkadaşlar. Süper. İki tane kip eki alacak. Bakın yukarıda bir taneydi, basitti. Burada iki tane çünkü bileşik diyeceğiz. Peki bunu da bir hatırlayalım mı bizim? Üç tane bizim bileşik çekimimiz vardı. Hatırlayın, bileşik çekimimiz var. Üç tane. Bunlar nelerdir? Birincisi hikaye, bileşik zaman arkadaşlar. Hikaye, bileşik zaman. İkincisi rivayet, bileşik zaman diyoruz arkadaşlar. Ve üçüncüsü de şart, bileşik çekimi. Peki hikayenin ekini bir hatırlayalım mı? D'ydi. Rivayetin ekimiş ve şartın eki de SSA'dır arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Gene bir tane fiil bulacaksınız cümle içerisinde. Bir fiil. Fiilden arkadaşlar bir tane şu 9 kip ekinden birini alacak ilk önce. İkinciye de bu 3 ekten birini alacak. Lütfen bakın bileşik çekim dediği zaman mutlaka sonlarda ya D ya miş ya da S gelmesi lazım. Buna çok dikkat edin. Tamam, yani sonda mutlaka ya hikaye ya rivayet ya da şart olacak. Ama başında istediği şekilde şundan birini alabilir. Biz buna iki tane kip eki almış diyeceğiz. Yani bileşik çekimli fiil. Mesela gelmek gene fiil mi? Fiil. Peki fiil olan sözcük arkadaşlar ne yaptı? Gelmişti dedim. Bakın gelmek fiil, mışmış nedir? Önce basit çekim alır arkadaşlar. Dikkat edin, sonra bileşik çekim alır. Bunu hiç unutmayın. Hikaye çekimi derse hep sonda dı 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 arayın. Rivayet bileşik zaman derse sonda mış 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 arayın. Şart bileşik çekim derse sonda s s s s arayın. Tamam. Peki gelmişti. O zaman bu hikayeye göre almış sonu hikaye. Neyin hikayesi bu? Öğrenilen geçmiş zamanın hikayesi diye bunu biz çözümleriz. Kaç tane kip eki almış? Bakın 1 miş D 2. O zaman bu iki tane ise hocam şahıs eki ister alsın ister almasın, şahıs eki çok da önemli değil. Benim için iki tane kip eki alması önemli. Fiil olması, o zaman bu kesin doğru cevap. Peki gelecekmiş derken Gelmek gene fiil arkadaşlar. Acak ecek neydi? Önce basit zamanda alınır. Gelecek zaman hatırlayın. Mış ne? Bu sefer de rivayet bakın mış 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 sona gelecek. Bu da neyin neyi derseniz gelecek zamanın rivayet diyoruz. O zaman bakın burada da bir, iki tane kip eki almış. Şahıs eki olsun olmamış gene. O zaman bu da doğru. Gelirse dersen bakın burada gene gelmek fiildir. Ir neydi rera? Bakın basit çekimlerden biri geniş zaman. S şart kipi. O zaman burada gene bir, iki tane kip eki almış oluyor. Bu da geniş zamanın şartı diyoruz. Bu da arkadaşlar gene doğru cevap. Hocam gelirsek desek hani şahıs eki de alabilir. Şahıs eklerini arkadaşlar kip eki olarak saymıyorsunuz. Buna da dikkat edin. Lütfen şu nota ve şu nota da dikkat ediyorsunuz. Demek ki bizim için kip eki budur diyoruz. Tamam. O zaman bu da sınav kurtaran notumuz cepte diyoruz. Tamam. Peki diğeri. Şimdi diyor ki aşağıdakilerin hangisinde bileşik yapılı fiil vardır derse bakın yapı bu sefer yapı. Fiilin iki sözcükten oluşup oluşmadığına bakın. Tamam. Yani bileşik yapılı fiil dediği zaman mutlaka bize iki tane sözcük mutlaka yazması lazım. Sakın iki tane kip eki aramayın. Bakın lütfen deminki notla karıştırmayın. Öğrenci burada da karıştırıyor. Hocam diyor bileşik yapı deyince neye bakacağım? Arkadaşlar yapı dediğimizde hemen yapısı böyle acaba kaç kilo değil mi? Mesela çok iki katı gibi düşün. Yani burada dikkatli olun lütfen iki tane kelime olup olmadığına bakın. Eğer iki tane kip eki ararsanız bu bileşik çekim olur. Çekimle yapımı karıştırmayın. Onu bileşik zamanlı fiil vardır ders arayacağız. Demek ki işte hikaye, rivayet ve şart arayacaksınız. Lütfen bu nota çok dikkat edin. Peki bileşik yapılı fiil örnek vereyim. Söz vermek. Hocam bileşik yapılıyoruz ama bu ayrı yazılmış. Arkadaşlar ayrı yazılmış veya bileşik yazmış diye biz bakmıyoruz. Kalıplaşmış olarak biz bunu hatırlayın. Anlamca kaynaşmış bileşik fiiller olarak bakacağız. Söz vermek bileşik fiildir. O zaman bunu sayarım. Hissetmek bakın his ve etmekten oluşur. Bu da bileşik yapılı. Küplere binmek de gene anlamca kaynaşmışa girer. Yani deyimlerdir arkadaşlar. Bunların hepsi nedir? Bileşik yapılı. Hadi ayırt edelim bileşik zamanlı. Deminki notu hatırlatayım. Bileşik zaman derse kip ekine bakacaksınız. Bileşik yapı derse kaç tane sözcükten oluştuğuna bakacaksınız. Almak fiildir. Bakın mıştı. İki tane kip eki almış bu. O zaman bileşik zaman. Sevecekmiş derken bakın acakmış. Lütfen arkadaşlar iki ayrıma dikkat edin. Öğrencimizin gene en çok hata yaptığı yer burası. Artık bundan sonra hata yapmayın diyelim. Tamam. Peki şu bileşik yapılı fiili de şöyle bir not olarak hatırlatayım mı size? Arkadaşlar bileşik yapılı fiilleri biz bileşik fiilleri 3'e ayırmıştık hatırlayın. Bileşik fiilleri biz 3'e ayırdık. Bunu da hemen size burada hatırlatmış olayım. Birincisi yardımcı eylemle yapılan bileşik fiil. Evet süper, yardımcı eylem. İkincisi kurallı bileşik fiil arkadaşlar. Kurallı bileşik fiil. Ve üçüncüsü de anlamca kaynaşmış bileşik fiillerdir. Anlamca kaynaşmış bileşik fiiller deyince bu şekilde arayacaksınız. Bakın Hissetmek, etmek olmak yardımcı eylemdir. Bu yardımcı eylemle yapılmış. Söz vermek, bakın deyimler ve kalıplaşmış sözler de buna girerdi. O zaman bu anlamca kaynaşmış. Küplere binmek de gene deyimler buraya girer. Anlamca kaynaşmış. Hocam bir de kurallı bileşik fiil verin deseniz mesela geli vermek dersem de bu da kurallı bileşik ve geli verdi, gelmek ve ivermek. Buna da kurallı bileşik fiil örneği verebilirim. Tamam. Lütfen şu nota da dikkat edin. Zaten bileşik zamanlı fiilde bir önceki kağıtta anlatmıştım. Çok güzel. Diğer nota geçelim. Aşağıdakilerin hangisinde çekimli fiil vardır derse, bu sefer de arkadaşlar genel bir soru bu, özel değil. Çekimli fiil direkt soruyor derse o sözcüğün bir tane veya iki tane kipeki alıp almadığına bakalım. Arkadaşlar bir tane de alsa olur, iki tane de alsa olur. İkisi de çekimli fiildir. Yeter ki kelime fiil olsun ama dikkat edin, fiil olsun. İsimleri asla olmaz. Mesela veriyor sözcüğü vermek fiil midir son hali? Evet fiil. Kaç tane kipeki almış? Bir tane. Ben buna çekimli fiil der miyim? Derim. Çünkü adam bana direkt çekimli fiil soruyor. Peki kazanacakmış dersem kazanmak fiil mi arkadaşlar? Son hali fiil. Kaç tane kipeki almış? Acak 1, mış 2. Bakın dikkat edin. Aynı notları tekrar tekrar söylüyorum ama soru kalıplarına dikkat edin. İkisi de o zaman çekimli fiil olur. Bu da çekimli fiil, bu da çekimli fiil. Hocam burada biz neye bakacağız? Önemli olan fiil olup olmadığına bakacaksınız. Ve kipeki almış mı almamış mı? İkisi de önemlidir. Tamam. İkisi de çekimli fiile girer. Peki burada bir uyarı var. Aman ha, bu uyarıya çok dikkat edin arkadaşlar. Aman aman. Sakın isimlere gelen kipeklerini çekimli fiil saymayın lütfen. İsimlere çekimli fiil gelmez arkadaşlar. Onlar niye? Çünkü artık ek fiil olmuştur. Mesela ölüyüm derken hocam ama ölmek fiil diyor. Arkadaşım ölmek fiil de ölmek fiil değil. Bakın son haline diye o yüzden ısrarla söylüyorum. Ama öldüm bu çekimli fiil değil. Buna bir dikkat edin. Bu isim. Öldüm ama olur. Niye? Çünkü ölmek fiildir ve dı dili geçmiş zamandır. O zaman bu olur. Güzeldi. Olmaz arkadaşlar. Güzelmek de bir fiil olmaz. O zaman bu çekimli fiile girmez ama ara girer arkadaşlar. Çekimli fiil çünkü emir kipine göre çekimlenmiş bir tane kipeki var. Buna da dikkat edeceksiniz. Tamam. Bir tane bileşik zaman vereyim şuna. Mesela verseydi dersem bu da çekimli fiile girer. Çünkü sağ S bir tane kipeki, D da ikinci kipeki almış oluyor ama isim olmaz arkadaşlar. İsimlere dikkat edin. Tamam. Var mı sıkıntı? Yok. O zaman bu da cepte diyoruz. Peki diğeri geniş zamanın olumsuz çekimindeki kipeki yoktur arkadaşlar. Geniş zaman olumsuzunda kipeki yoktur. Bu da çok karıştırılan ve sorulan bir soru. Lütfen geniş zaman ekimiz normalde R'ydi ya. Olumsuz da arkadaşlar o ek kalkar. Size aşağıdakilerin hangisinde haber kiplerinden biri vardır ya da zaman anlamı taşıyan bir kip vardır derse lütfen geniş zaman olumsuzuna lütfen dikkat edin. Lütfen lütfen dikkat edin. Çünkü genelde bu da öğrencilerimizin karıştırdığı yer. Çünkü haber kiplerinde ne arıyorduk biz demin hatırlayın. Yoracakmıştı R ekini arıyorduk. Yoracakmıştı D R ekini alacaksınız.
Ama bunlara baktığınız zaman eğer geniş zamanda kip eki yoksa hocam gene haber kipi mi? Evet, gene haber kipi. Mesela babam her zaman spor yapmaz dediğinde bakın bana dese ki burada haber kiplerinden bir fiil vardır derse evet var. Niye? Çünkü bunun olumlusu yapar arkadaşlar. Yani R. O zaman R'nin olumsuz ne? Mezmaz arkadaşlar. Olumsuz ne yapar? Olumsuz da kip eki kalkar diyoruz. Tamam. Lütfen soru getirecek yer burası. Buraya da dikkat edeceksiniz. Anlaştık. Peki bir de zaman anlamı, haber kipleri zaman anlamı taşır. Bunu da bir hatırlatalım mı? Haber kipleri zaman anlamı taşır ama dilek kipleri zaman anlamı taşımaz. Dilek kipleri zaman anlamı taşımaz. Bu da önemlidir. Dilek kipleri derse asla orada zaman anlamı yoktur. Soru direkt geliyor. Aşağıdakilerin hangisinde zaman anlamı taşıyan bir kip vardır derse bakın orada sakın zaman aramayın. Direkt haber kiplerini arayın. Zaman anlamı yoktur derse dilek kiplerini arayın. Tamam. Peki diğer önemli bir not arkadaşlar. Bileşik yapılı fiilde yeterlik fiilin olumsuzluğuna dikkat edelim. Lütfen, bu da çok karıştırılan bir soru. Yeterlik hatırlayın ebilmekti arkadaşlar. Bu ebilmek fiili olumsuz olduğu zaman değişir. Kalkar yani bilmek fiili. Mesela gelemem sözcüğü aslında olumlusu gelebilirimdir. Şıklarda genelde ne soruluyor? İşte artık ben size gelemem derken arkadaşlar öğrenci diyor işte aşağıdakilerin hangisinde bileşik yapılı bir fiil vardır diyor. Öğrenci bakıyor bakıyor, aa diyor hocam burada bir tek gelmek diyor. Arkadaşlar şu EA var ya, şu EA, şu hayat kurtarır EA. Lütfen gelemem, gidemem, yapamam derse direkt onu yapıştırın, o bileşiktir. Ama gelmem, gitmem, yapmam derse bu basittir. Lütfen dikkatli olun. Çünkü gelmemin olumlusu gelirimdir. Yani çünkü burada EA yok, tamam. <clears throat> Affedersiniz, dikkatli olun. Gelebilirim demek ki şuradaki EA bizim sınavımızı kurtaracak. Lütfen çok dikkatli olarak buna da bakın diyoruz, tamam. Gelmem derse basittir ama gelemem derse bitişiktir. Uyuyamam derse bileşiktir, uyumam derse basittir. Hemen bunları olumsuz yaparak bulabilirsiniz. Peki diğeri, aşağıdakilerin hangisinde hem bileşik yapılı hem de bileşik zamanlı aynı anda kullanmış derse, evet bu da soru getiriyor. Özellikle yeterlik fiilin olumsuzluğuna lütfen dikkat edin. Lütfen, lütfen, lütfen. Çünkü genelde hep bunu soruyorlar. Şükretmişim derken tamam bunu öğrenci bilir. Şükür ve etmektir. Bu bakın bileşik yapılı bu. Bu bileşik yapılı. Şükretmiştim, pardon şurada şükretmiştim olacak. Hem bileşik yapılı hem bileşik zamanlı. Niye? Bileşik yapı demek iki tane kelime olacak. Şükür ve etmek. Bileşik zaman demek de miş ve tı. Bakın duyulan geçmiş zaman hikayesi var burada. O zaman burada iki tane kipeki olacak. Tamam mı? İki kipeki. Burada ise iki kelime olacak. İki kelime. İkisi de var mı? Evet var. Peki arz etseydi dersem. Bakın arz etmek gene bileşik yapılı arz ve etmek.
Seydi derken bakın SSA şart kipinin hikayesi gene. Bakın hem iki kip eki var hem de iki tane kelime var. Demek ki bize aşağıdakilerin hangisinde hem bileşik yapılı hem bileşik zamanlı derse bu şekilde arayacaksınız. İki tane sözcük hem de iki tane kip eki. Peki soru kaçıran yer anlayamazsa lütfen buraya çok dikkat edin. Anlayamazsa öğrenci baktığı zaman buraya ne bileşik yapılı der ne de bileşik zamanlı der. Çünkü bakar bir tek anlamak görür, bir de SSA görür. Ay hocam der burada hem bir tane fiil var hem de bir tane kip eki var. Hayır arkadaşlar, hemen olumlu yapın onu anlayabilirse. Ne oldu? İşler değişti. Anlamak ve ebilmek bakın ne oldu arkadaşlar? İki tane sözcük oldu. İrse geniş zamanda şart oldu. Ne oldu? Taşlar yerinden oynadı. Lütfen soru kaçmasın. Kimsenin yapamadığı soruyu siz yapacaksınız. Bu nota dikkat ederek. Tamam. Bu not çok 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 önemli. Soru kaçırdığımız yer burası ama siz kaçırmıyorsunuz. Peki diğer notumuz ne demiş? Direkt ve tasarlama kiplerinde direkt şart kipi SSA asla s, si, su, su olmaz. Evet, bu da öğrencimizin genelde bize sorduğu. Hocam diyor s, si, su olmaz arkadaşlar. S, si, su, su olursa bilin ki o kesin şahıs ekidir. O da genelde nerede çıkar? Emir kipinde şahıs eki olarak çıkar. SSA, SSA olarak kalır. Başka da bir şey asla ses değişimine uğramaz. Tamam. Eğer o ek varsa ya şahıs ekidir. Kesinlikle buna dikkat edin. Mesela örnek vereyim mi? Mesela dese ki işte o arkadaşım bu kitabı okusa dese arkadaşlar bu direkt şart kipi veya gelse. Bakın SSA şart kipi gelsek. Ama dese ki işte o kitabı okusun. Arkadaşım okusun dediği zaman bir defa kip eki yok. Direkt bu o okusun. Üçüncü şahıs şahıs eki. O zaman bu emir kipine göre çekimlenmiş. Yani bu şahıs ekidir. Sakın buna şart kipi demeyin derseniz yanlış yaparsınız. Veya işte o bize gelsin. Arkadaşım olmaz arkadaşlar. Sı, si, su, su olmaz. Olursa kesin bu şahıs eki. Buna lütfen çok dikkat edin. Tamam. Sıkıntı yok. Peki diğeri. Soruda fiilimsi eklerini görürseniz hepsini yapıştırın yapım eki. Kesinlikle arkadaşlar. Mantığınıza uysa da uymasa da <coughs> affedersiniz. Fiilimsilerin bütün eklerini biz yapım eki diyeceğiz. Mantık olsa da olmasa da. Okumak fiiline dikkat edin. Mekmak neydi? İsim fiil eki. O zaman bu yapım eki. Okumaktan an en sıfat fiil eki yapım eki. Okumaktan ıp ip arkadaşlar zarf fiil eki kesinlikle bu da yapım eki. Hocam ama anlam değişmemiş gibi işte okuyup ne ki okuyan arkadaşlar anlam değişse de değişmese de bütün fiilimsilerin hepsine yapım eki diyeceksiniz. Buna da dikkat edin, tamam. Peki diğeri fiilimsi eklerini asla çekimli fiil kabul etmeyin arkadaşlar. Çünkü artık fiilimsiler isim değil ki. Artık bunlar isim değil, ay özür dilerim fiil değil ki. Artık bunlar isim sayılır, o yüzden de çekimli fiil olmaz. Peki çünkü bunlar bütün fiilimsiler artık isim soyludur. İsim kabul edilir arkadaşlar. Fiilimsiler yüklem olduğu zaman da biz onu ne diyeceğiz? İsim cümlesi. Evet, bu da çok önemli. Demek ki siz fiilimsinin yüklem olduğu yerde direkt buna isim cümlesi diyebilirsiniz. Bu da cümle çeşitleriyle alakalı bir nottur.
Onun amacı seni görmek derken bakın bu yüklemdir. Görmekten mak mek direkt yazılmışsa zaten direkt kesinlikle bu mayışmaktaki mek mak isim fiildir. Yani bu kesinlikle isim cümlesidir. Buna da dikkat edin, tamam. Bu da önemli. Peki diğeri, aşağıdakilerin hangisinde zaman anlamı taşıyan kip vardır derse haber kiplerine bakın. Demin söylemiştim. Di, miş, yor, ecek ve r arayacaksınız. Hangisinde zaman anlamı yoktur derse arkadaşlar direkt kiplerine bakın. Burada da Melisa'ya emir yok arayacaksınız. Bu kadar basit. Sakın zaman mefhumu aramayın. Arkadaşlar orada zaman falan yarın, akşam, sabah gibi ifade sormuyor. Direkt size neyi soruyor? Kip eklerini soruyor. Lütfen buna da dikkat edin diyoruz. Ve sınav kurtaran fiiller notlarında bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.